Arkadaşlar, ben Feride özel doğum gününe özel ona bir tane şarkı yaptım. Belki siz hiç duymayabilirsiniz. Oh, belki siz hiç duymayabilirsiniz bu şarkıyı. Ama çok heyecanlıyım, ona dinleteceğim. Ona bir tane kulaklık aldım. Ona diyeceğim ki sana kulaklık aldım doğum gününde. Ve üzülecek sadece kulaklık mı diye. Çünkü basit bir hediye olurdu. Ondan sonra kulaklığı taktıracağım. Bir anda şarkıyı dinleteceğim.
O süreçte senden ufak bir hoşlantı hissetmiştim. Evet, hatırlıyorum mesela o dönemde ufak.
Aşkım.
Oh.
Aşkım ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Oo.
Makyajımı bozdum. Daha fotoğraf çekilmedim. Keşke parti sonunda yapsaydık bunu.
Ağlama aşkım. Çok mu duygulandın?
Duygulandım tabii, manyak, yaptığın şeye bak.
Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi, çile mi, haram mısın bana?